Evet sevgili arkadaşlarım, ne demiştik? Bizim olayımız havadan sudan konuşmak. Coğrafyacı dedim mi havadan sudan konuşan adam. Havalardan konuşacağız bir ara da şimdi sulardan konuşma vakti. Türkiye'nin su varlığını bir değerlendirelim. Türkiye'nin akarsularını konuşacağız. Şimdi arkadaşlarım öncelikle şunu söyleyeyim. Şimdi bir sürü akarsu bak görüyorsunuz. Evet. E, Türkiye tamam akarsular bakımından e, yani böyle çok müthiş zengin o bir ülke değil. Değil. Ama öldüm bittim fakir de değil arkadaşlarım. Orta halli bir ülke. Eğer kuzeyindeki ülkeleri düşünüyorsan onlara göre fakir durumdayız. Güneyindekileri düşünüyorsan onlara göre de iyiyiz yani, zengin bir ülke diye düşünebilirsiniz aslında. Böyle bir durumumuz söz konusu. Tamam mıyız burada? Güzel. E o zaman önce şöyle yapalım. Şimdi akarsularımızı tek tek değerlendireceğim. Şurada gördüğünüz bütün akarsuları bir değerlendireceğiz. Önemli özelliği olanlar var, konuşacağız. E, olmayanlar var, onlara da özellik uyduracak halimiz yok. Doğal olarak ki onlar da burada da akar deyip geçeceğiz yani. Anlaştık? Güzel. Ve öncelikle videoya başlarken şunu söylemek istiyorum kesinlikle. Akan suya akarsu denir. Yani. <laughs> Bu çok önemliydi. Bunu niye söylüyorum biliyor musun? Hocam bu mevsimlik, dönemlik, sel suyu şeklinde akanlar var ya, ha, onlara da akarsu deniyor. Onun için söyledim. Ya boşa konuşmuyoruz burada. Peki şunu yapalım. Akarsuları değerlendireceğiz. Eyvallah ama önce akarsuların genel özelliklerine bir bakalım. Bizim akarsularımızın genel durumu nasılmış? Sonra da detayına, teferruatına gireceğiz. Tek tek akarsuları konuşacağız. Tamam mıyız? Güzel. Akarsularımızın genel özelliklerine bakıldık, bakıldığında öncelikle bizim akarsularımızın boyları genel olarak bakıldığında kısa. Akarsularımız uzun boylu değil. Peki niye hocam? Niye dersen bir kere eğim ve yükseltinin etkisi var. Yani bizim arazi şöyle. Akarsu buradan doğduktan sonra dümdüz bir şekilde akarak gidiyor. Salınmasına, dolanmasına fırsat kalmıyor. E doğal olarak ki dümdüz bir şekilde gittiğinde boyu kısa oluyor. Tamam mıyız burada? Bir. Hocam bir diğer neden yarımada ülkesisin sen. Senin ülkenin üç tarafında deniz var. Akarsu nereden doğarsa doğsun bir şekilde gidip denize ulaşıyor. Doğru mu? Heh. E o zaman bu da akarsuyun boyunun kısa olmasına neden oluyor. Bunda tamamız. Peki diğer özelliğimiz Akarsularımız genellikle sınırlarımız içerisinden doğup sınırlarımız içerisinden denize dökülüyor sevgili kardeşler. Bakın bunların burada saydıklarımın hepsi birer genel özellik. Yani bunların istisnaları mutlaka ama mutlaka var güzel kardeşler. Mesela, mesela şöyle düşün, işte genellikle boyları kısa. Abi sen Kızılırmak'a kısa dersen seni döverler. Veyahut da ta Erzurum'dan doğup da Türkiye'yi geçip, Suriye'yi geçip, Irak'ı geçip oradan Basra Körfezi'ne giden Fırat'a kısa dersen kürekle vururlar. Böyle açılır açılır vururlar. Bunlar değil ama genel duruma bakıldığında e, geneli kısa. Tamam. Bu da yine aynı. Hani dışarıdan gelenler var. Meriç gibi, Asi gibi. Türkiye'den doğup dışarı gidenler var. Fırat, Dicle, Zap, Aras, Kura, Çoruh gibi mesela. Ama geneline bakıldığında e, genel içeride. Tamam. Bu anlamda söylüyoruz bunu. Bunların hepsi genel özellik. Peki gelsin. Bizim akarsularımız genellikle hızlı akarlar. Niye hızlı akıyor hocam? Çünkü Türkiye'nin eğim ve yükseltisi fazla. E doğal olarak ki akarsular hızlı akıyor. Olumlu ve olumsuz yanları var. Mesela şöyle düşünebilirsin. Genellikle hidroelektrik enerji potansiyelleri yüksektir. Hızlı aktıkları için. Bu bizim için iyi bir şey. Niye? Baraj kurmaya çok elverişlidir. Barajlar kurarız. Bunlardan elektrik üretiriz ve bizim için müthiş bir şey. Ama ama genellikle aşındırma güçleri fazla. Aşındırma güçlerinin fazla olması demek senin karşına erozyon olarak çıkacak. E, verimli toprakların gitmesi demektir. E, kötü bir şey hocam bu. Bu olumsuz bir durum. Yani olumlu yanları da var, olumsuz yanları da var. Peki devam ediyorum. Genellikle akarsularımızın rejimleri düzensizdir. Peki rejim ne demek? Ona bakalım. Rejim denilen şey akarsuyun yatağında yıl içerisinde gösterdiği seviye değişikliğidir. Tamam. Akarsuyun yatağında yıl içerisinde gösterdiği seviye değişikliği. Mesela İç Anadolu akarsularını düşünelim. İç Anadolu akarsuları. İç Anadolu'nun en fazla yağış aldığı dönem ilkbahar değil midir? Evet. Bunların hepsi akarsuyu besliyor. Güzel. Hocam karların eridiği dönemde mesela ilkbahar değil midir? Evet. E onlar da akarsuyu besliyor. E doğal olarak ki akarsuyun yatağındaki seviyesi yükseliyor. Akarsu coşup akıyor. Çok güzel. Sonra yaz dönemi geliyor. Yaz dönemi geldiğinde yağışlar bitti. Karlar eridi gitti. Bir de üstüne buharlaşma başladı. E doğal olarak ki akarsuyun yatağındaki seviyesi düşüyor. Akarsu kuruma noktasına geliyor. İşte akarsuyun yatağında bu denli bir seviye değişikliği var ise rejimi düzensizdir. Ama yıl içerisinde hemen hemen aynı seviyede su taşıyorsa bütün mevsimlerde o zaman rejimi düzenli olmuş oluyor. Anlaştık mı? Güzel. O zaman hocam bizim akarsularımızın rejimlerinin düzensiz olmasını sağlayan şey aslında yağış rejiminin düzensizliği değil mi?
Heh, işte bir dönem kurak olmazsa e, akarsuyun seviyesi de düşmez. Her mevsim yağış alsa seviye hemen hemen aynı olur. Doğru mu? Güzel. O zaman yağış rejiminin düzensizliği ülkedeki akarsuların rejiminde düzensiz olmasına neden olmuş. Tamam mı? Bunu lütfen ama lütfen rejimi sadece yağışlara ve iklime bağla, başka bir şeyle uğraşma lütfen. Peki hocam, bizim akarsularımız genellikle denge profiline uzak. Peki denge profili ne demek? Bak şimdi sana bir şeyler çizeceğim. Şurada gösterebilirim. Bir arazi kesiti düşün, tamam mı? Şöyle bir arazi kesiti olsun. Şurası deniz seviyesi. Akarsu kaynağını yüksek bir yerden alır, eğim doğrultusunda akar gider denize ulaşır. Tamam mı? Ama ama zamanla akarsu yatağını derine doğru kazar. Zamanla akarsu yatağını derine doğru kazar. Zamanla akarsu yatağını derine doğru kazar. Ve öyle bir zaman gelir ki artık akarsuyun yatağının çok büyük bir kısmı deniz seviyesindedir. İşte akarsuyun yatağının çok büyük bir kısmının deniz seviyesinde olması denge profilidir. Peki hocam biz ne durumdayız? Bizde durum ne dersen biz şuralarda bir yerlerdeyiz. Niye hocam peki? E bir dur. Yeni oluştun. Yeni oluştun ya, bir dur. Zamanla akarsu yatağını derine kazar demedik mi? Güzel. O zaman bizim denge profiline uzak olmamızın nedeni genç oluşumlu bir ülke olmamızdır. Zaman geçtikçe derine doğru kazacak ve denge profiline ulaşacağız diye düşün. Tamam? Şu an için denge profiline uzağız. Peki. <coughs> Bizim akarsularımızın genellikle havzaları açıktır hocam. Genellikle havzaları açık. Peki bu ne demek? Havzaları açık ne demek? Bakınız, bir akarsu taşıdığı suları denize ulaştırabiliyor ise havzası açıktır. Ama nedeni ne olursa olsun denize ulaşamıyor isen havzası kapalıdır. Kuralımız bu. Net. Tamam. Denize ulaşabiliyor ise havzası açık, ulaşamıyor ise havzası kapalı. Bir sürü neden olabilir. Kurumuş olabilir, yer altına sızmış olabilir, yer şekilleri engel olmuş olabilir, göl olabilir, bir sürü şey olabilir. Denize ulaşıyorsa açık, ulaşamıyorsa kapalı. E bizim de üç tarafımızda denize e, ulaşması için uygun alan var. Doğru değil mi? Yarımada hocam. E öyle olduğu zaman da denize ulaşıyor. Havzalarda genel olarak bakıldığında açık, istisnalar var, konuşacağız. Peki bizim akarsularımız genellikle taşımacılığa elverişli değildir. Taşımacılık yapılamıyor bizim akarsularımızda. Genel bir durum tabii bu. Peki neden hocam dersen? Bir, eğim fazla. Eğim fazla olduğu için akarsu bir kere çok hızlı akıyor. Şimdi ne taşıyacaksan, hadi diyelim ki aşağı gönderdin. Yukarı nasıl getireceksin hocam?
Ne yapacaksın? İpne mi çekeceksin yukarı? Öyle bir şey yok tabii ki yok. Bu bir. İki, hocam rejim düzensiz. Hadi ilkbaharda mesela İç Anadolu'da ilkbaharda akarsu coştu. Ne taşıyacaksan taşıdın. Yazın ne yapacaksın? Akarsu kurudu kaldı. Bir mevsimlik taşımacılık mı olur? Öyle bir şey söz konusu bile değil. Ve lütfen dikkat et. Bu ikisi bir arada olacak. Akarsu hızlı akar, rejim düzensiz. Yani e, taşımacılık yapabilmen için hem rejimin düzenli olacak hem de akarsuyun yavaş akması gerekiyor. İkisi bir arada olacak. Bazen oluyor çünkü söylüyorum, bunlardan birine odaklanıyor arkadaşım. Diyor ki hocam diyor şimdi Marmara ve Ege'de böyle eğim az ya, orada taşımacılık olur yani değil mi? Abi rejimi ne yapacaksın? Onda rejimi düzensiz. O nasıl olacak? Veyahut da hocam Karadeniz her mevsim yağışlı ya, akarsu işte rejimi de düzenli, o zaman orada olur. Eğim ne olacak? Eğimi ne yapacağız? İkisi bir arada olmalı. Sadece birinin olması hiçbir şey ifade etmiyor. Anlaştık mı? Güzel. Bizim de akarsularımız genellikle uygun değil. İstisnasını biliyorsunuz, biliyorum. Bildiğinizi biliyorum. Sürekli zaten söyleyip duruyorsunuz. Peki gelsin. Hocam akarsularımızı tek tek değerlendirme kısmındayız. Önce Karadeniz'e dökülenlerle başlayacağız. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şu köşeden başlayacağım. Şuradan şöyle Türkiye'nin etrafında bir tur atacağım. Önemli özelliği olanlar var, söyleyeceğim. Olmayanlar var. Onlarda yapacak bir şey yok. O zaman Karadeniz'e dökülen akarsulardan ilki gelsin. Şu köşede çok da minnoştur kendisi. Kim hocam o? Çoruh Nehri diye bir nehrimiz var. Çoruh Nehri çok güzel bir akarsu. Şimdi bulunduğu arazi itibariyle düşünüldüğünde müthiş eğimli ve engebeli bir yerde akıyor Çoruh. Doğru mu? Güzel. E o zaman bu akarsu için sen ne dersin? Akış hızı çok yüksek olan bir akarsu. Doğru mu? O zaman temel bilmen gerekenlerden akış hızı çok yüksektir bu akarsuyun. <coughs> Akış hızının yüksek olması turizm faaliyetleri için çok uygundur. Nedir? Rafting. Rafting yaparsın, su sporları. Gayet uygun. Yapılıyor da zaten. Ama hocam hidroelektrik. Olayın hidroelektrik. Baraj kurmaya müthiş müsait bir akarsu ve barajları akarsular üzerine değerlendirmeyeceğim. İleride bizim hidroelektrik diye bir konumuz var. Hidroelektrik konusu geldiğinde orada barajları konuşacağız. Tamam mıyız? Burada ama iki tane baraj var ki onlar çok özel barajlar. Kim hocam bunlar? Bak bunlardan bir tanesi Deriner Barajı. Deriner Barajı Türkiye'nin ikinci yüksek barajı olma özelliğine sahip.
Diğeri hocam Yusufeli Barajı. Yusufeli Barajı Türkiye'nin en yüksek gövde yüksekliğine sahip. Dünyanın da yine kendi sınıfında tabii ki beşinci yüksek barajı olma özelliğine sahip. Tamam. Deriner Türkiye'nin ikinci yüksek, Yusufeli Türkiye'nin en yüksek, dünyanın beşinci yüksek barajı. Yanlış anlaşılmasın. Yusufeli Barajı'nın gövde yüksekliği bakımından birinci olduğunu söylüyoruz. En fazla elektrik üreten demiyoruz. Yanlış anlamayın lütfen bunu. Tamam. En fazla elektrik üretenimiz şey, Atatürk Barajımız. Atatürk Barajı o ayrı. Onu konuşacağız zaten. Burada sadece gövde yüksekliğinin fazla olmasından bahsediyoruz, unutma. Peki devam ediyorum. Azıcık daha batıya geldim. Şurada bir minnoş var. İşte Gümüşhane Bayburt tarafından doğuyor. Batıya doğru aktı. Geldi hop Samsun'dan Çarşamba deltasını oluşturarak denize ulaşan akarsu. Kim hocam? Yeşilırmak. Yeşilırmak'ın hani söyleyebileceğimiz şu anda çok öyle aman aman önemli bir özelliği söz konusu değil. Şimdilik bilmen gereken şey Çarşamba deltası olur. İlerleyen konularda yine değineceğiz mi? Değineceğiz. Mesela bölgesel kalkınma projelerinde Yeşilırmak Havzası gelişim projesi var mesela. Orada bir daha konuşuruz, değerlendiririz ama şimdilik bir özelliği yok. Peki onun azıcık batısına geldim. Bu fena. Bu fena yıkılıyor. Kim hocam o? Nedir o? Kızılırmak. Sivas'ta Kızıldağ diye bir yer var. Oradan doğuyor. Geliyor hocam işte Sivas'tan geçiyor. Kayseri'den geçiyor. Devam ediyor Nevşehir'den, Kırşehir'den geçiyor. Devam ediyor Ankara Kırıkkale arasından geçiyor. Devam ediyor tövbe bismillah Çankırı ile Çorum arasından geçiyor ve devam ediyor hocam Samsun'dan Bafra deltasını oluşturarak denize ulaşıyor. Değil mi? Geçmediği yer kalmamış adamın. Bu var. E hocam bazen de diyor arkadaşlar Çankırı'yla Çorum var da Yozgat yok mu? <laughs> Var, olmaz olur mu? Ne diyorsun? Yozgat hiç ayırabilir miyiz o müstesna şehirlerimizden? Yozgat'tan da bunun en önemli kollarından bir tanesi hocam Delice Çayı geliyor. Yani panik yapmaya gerek yok. Yozgat da o havzanın içinde hocam. Tamam. Yozgat da o havzanın içinde. Onda hiçbir sıkıntımız olmasın. Delice Çayı önemli kollardan. Ha şurada Devrez diye bir kolu daha var. Yani merak edenler için söylüyorum. Veyahut da hocam Devrez oranın kolu değil mi? Oralı olanlar söylüyor. Onu söylemedim falan diyorlar. E söylemiş olayım diye söylüyorum. Delice önemli. Onu bil. <coughs> Peki hocam ne oldu? Bak şimdi. Tamamı Türkiye sınırları içerisinde olan en uzun akarsu. Bak Türkiye sınırları içerisinden doğup Türkiye'den denize dökülen en uzun akarsu. Dikkat et, sınırlarımız içinden bahsediyorum. Eğer sınırlarımızı katmazsan işin içerisine Türkiye'nin en uzun akarsuyu Fırat olur.
Sınırlarımız içerisindeki en uzun akarsu Kızılırmak. Sınırları katmazsan Fırat. Yani birbirinden farklı iki soru. Bir, Türkiye sınırları içerisindeki en uzun akarsu aşağıdakilerden hangisidir? Kızılırmak. İki, Türkiye'deki akarsular düşünüldüğünde doğduğu yerle denize döküldüğü yer arasında en fazla mesafe bulunan akarsu aşağıdakilerden hangisidir derse Fırat olur. Tamam? Sınırlarımız içerisinde diye belirtirsen Kızılırmak. Aklında bulunsun. Peki Türkiye'de doğup Türkiye'den denize dökülen akarsu, yine burada Bafra deltasını da biliyoruz zaten. Bafra deltasını da oluşturdu. Peki. Şimdi Kızılırmak'a birazcık daha batısına geliyorum. Kızılırmak'tan sonra bunu konuşmak biraz komik oluyor ama yapacak bir şey yok. Ah. Bu ne lan? <laughs> Tövbe estağfurullah. Hocam eser miktarda bir akarsu. Kim o? Bartın çayı. Bartın çayı. Şimdi bak dikkat et. Burada şuna dikkat edeceksin. Dağlar şurada hocam. Dağlar şurada. E bu akarsu buradan doğuyor, şuradan gidip denize dökülüyor. Yani küçük bir akarsu. Bu akarsu bütünüyle Karadeniz iklim bölgesinde yer alıyor mu? Evet. Peki Karadeniz ikliminin özelliği her mevsim yağış alması değil mi? Evet. E o zaman bu akarsu her mevsim besleniyor demektir ve doğal olarak ki rejimi ha, düzenli oldu. Çok güzel. O zaman rejimi nispeten düzenli bir akarsu, bunu bileceğiz ve taşımacılık yapılabilen tek akarsu olma özelliğine sahip. Türkiye'de taşımacılık yapılabilen tek akarsu. Bunu söyleyince bazen yanlış hayaller kurulabiliyor. Aklında bulunsun. Kalkıp da böyle aa taşımacılık yapılıyor, o zaman gidelim Bartın çayına, e, tekneye binelim, oradan oraya, oradan oraya, öyle eh, gezelim değil. yedi kilometrelik bir kısmında kereste taşınıyor. Bu. Öyle hayallerini yüksek tutma lütfen. Peki. Devam ediyorum. Hocam Filyos çayı, Yenice çayı diye de geçiyor. Onun hemen yan tarafında, Zonguldak tarafında. Rejimi nispeten düzenli bir akarsu diye düşünülebilir. Şimdi Filyos için de aslında çok güzel bir akarsu bu. Ama maalesef maalesef son dönemde kirliliği ciddi anlamda artmış akarsulardan bir tanesi bu. Maalesef ki e, gerek işte demir çelik tesisinden, gerekse Çaycuma kağıt fabrikasından, e bunlardan kaynaklı kirlilik oranı çok ciddi artmış akarsulardan bir tanesidir. Normalde çok güzel tabii ki. Peki devam ediyorum. Bu sefer biraz daha batıya geldiğimde adına şiirler bile yazılmış bir akarsu var. Ya kim? Sakarya.
İnsan bu su misali, kıvrım kıvrım akar ya. Bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. Ya? <laughs> Evet. Peki o zaman Sakarya gerçekten büyük bir akarsu. E, şiir, Necip Fazıl şiiridir bu arada. E, büyük bir iştahla yazmış usta belli. Fakat şu anda Necip Fazıl Sakarya'yı görse şiiri yırtar atar. Net söylüyorum yani. Yok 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 ben yazmadım ben yazmadım diyebilir. İçler acısı durumda Sakarya. Anlatayım. Anlatayım size Sakarya'yı. Bak gel. Ege'de biraz bir önceki videolarda konuşmuştuk. Ee, Yazılıkaya Platosu vardı. Yazılıkaya Platosu'ndan doğuyor. Tamam. Yazılıkaya Platosu'ndan doğdu. Geldi İç Anadolu'ya girdi. İç Anadolu'dan devam ediyor. Ankara ile Eskişehir'in arasından geçip gidecek. Tamam mı? Adamın planı bu. Ankara ile Eskişehir'in arasından geçip gitmek. Fakat bunu gören Eskişehir dayanamıyor. Aman Allah'ım diyor, Sakarya yanı başımıza kadar gelmiş, bizim ona bir desteğimizin, katkımızın olması gerekir diyor. Ne yapıyor? Porsuk çayı diye bir çay var. Bunu kol olarak gönderiyor. Sakarya Porsuk çayını alıyor. Devam ediyor. Tamam ama e şimdi e, Eskişehir bunu yapar da Ankara durur mu? Tabii ki durmaz. Ankara'da Ankara çayı adı verilen çayı kol olarak gönderiyor buna. Ankara çayı denilen çay hocam, e, Ankara'da yaşayan bir insan olarak gayet iyi biliyorum. Ankara'da yaşayan arkadaşlarım da çok iyi bilirler. E, bizim burada şehrin neredeyse ortasından böyle giden bir şeyli dere de derler buna. Bir akarsu var. Kokusundan yanına yaklaşılmaz. Neyli dere olduğunu herhalde tahmin etmişsinizdir. İşte Ankara'da bunu gönderiyor Sakarya'ya. Sakarya bunu da alıyor. Evet, bunu da bünyesine katıyor. Diyor bana yetmez. Yetmez diyor. Bana yetmez. Devam ediyor yoluna. Gidiyor Marmara'ya. Bilecik ilimizden geçiyor. Oradan topluyor ne var ne yok. Devam ediyor. Sakarya ilimize gidiyor. Oradan topluyor ne var ne yok. En son bu topladıklarını götürüp Sakarya'nın Karasu ilçesinden denize ulaştırıyor. Peki. Şimdi dikkat et. Senin bu Sakarya dediğin akarsu Ege'de var mı? Var. İç Anadolu'da var mı? Var. Marmara'da var mı? Var. E gitti Karadeniz'e döküldü. He. Türkiye'de en fazla bölgeden geçen akarsudur. Türkiye'de en fazla bölgeden geçen akarsudur. Sizin yörelerde de söylenmiştir. Anadolu'da çok güzel bir söz var. Çok güzel bir söz. Böyle atasözü mü deyimleşmiş artık. Ne derler? Çok gezen ayağa Çamur bulaşır derler hani. Heh, işte o çok gezen ayağa bulaşan şey buna da bulaşmıştır. Türkiye'nin en pis akarsularından bir tanesi olma özelliğine sahip. Şimdi burada e, bunun için de o önemli bir özellik tabii ki. Türkiye'de en fazla bölgeden geçen akarsu, Ankara çayı kollarından biri, Porsuk çayı kollarından biri, kirlilik oranı yüksek bir akarsu. Kirlilik oranı yüksek. Tamam. Kirlilik oranı yüksek olan akarsulardan bir tanesi, lütfen dikkat et. Ve Ö S Y M bu tarz şeyler soruyor bu arada. Şunu bilmelisin. Kalkıp da böyle hani tek tek akarsu ezberlemek yerine şöyle yapabilirsin mesela. Batıdaki akarsular pis, doğudakiler temiz diye düşünebilirsin. Niye? Hocam akarsuyu kirleten şey nüfuslanma ve sanayileşmedir. Nüfus ve sanayinin yoğun olduğu yer ülkemizde batı değil mi? Heh, e o zaman orada kirlilik daha yüksek. E doğuya gittiğinde nüfus ve sanayi azalıyor. E doğal olarak ki kirlilik oranı da azalıyor şeklinde bakmak lazım. Tamam mıyız arkadaşlarım? Güzel. Anlaştık mı? Güzel. Yani kalkıp da böyle tek tek akarsu ezberlemeye çalışma. Şu kirli, bu temiz falan filan diye. Batıdakiler, nüfusun yoğun olduğu yerdekiler pis, temiz olduğu, az olduğu yerdekiler, nüfusun az olduğu, sanayinin olmadığı yerdekiler de temiz şeklinde düşünebilirsin bunu. Tamam mıyız? Güzel. Örnekleri çıkacak karşımıza zaten. Peki hocam bir de şurayı da konuşalım yine. Marmara'ya dökülen, aslında ler bile fazla. Niye? Bir tane akarsu var Marmara'ya dökülen. O kim hocam? Susurluk. Şöyle oluyor, şöyle oluyor. Bak şuradan geliyor akarsu. Şurada Simav Dağları adı verilen bir dağlık alan var. Simav Dağları'ndan doğar, gelir hocam Balıkesir'den geçiyor. Ondan sonra gidip Marmara Denizi'ne dökülüyor. Marmara'ya dökülmeden önce Bursa'dan Nilüfer diye bir çay geliyor buna kol olarak. E, Nilüfer de Bursa'nın pisi. O da bütün pisliğini ondan gönderiyor zaten. E doğal olarak ki Susurluğun da çok temiz olmasını beklemiyoruz. Maalesef pis akarsularımızdan bir tanesi diye düşünün. Marmara'ya dökülen tek akarsu kirlilik oranı fazla olan akarsulardan bir tanesidir. Batıdakiler pis, doğudakiler temiz. Ya düşünsene abi, mesela Çoruh. E Çoruh ne kirletecek? Geçtiği yerlere bakıyorsun. Gümüşhane, Bayburt. <laughs> Bayburt ya, Bayburt yani. Oradan gidiyor Artvin, sonra bizi terk ediyor. Gitti Batum'dan denize dökülüyor. E tabi böyle düşüneceksin. E şimdi etrafında nüfus zaten az, artı sanayi yoka yakın. E doğal olarak ki bu akarsu temiz, pırıl pırıl bir akarsu. Öyle düşüneceksin. Veyahut da daha önceki sorulara konu edilmişti. Hak- Hakkari'de, Hakkari'de Zap adı verilen bir akarsu var. Zap suyu, Zap çayı. E şimdi bunu kirletecek bir şey yok ki ortada.
Tertemiz bir akarsu. ÖSYM de onu sormuştu işte. Hangisi en temizdir diye sormuştu. Cevabımız zaptı. Tamam. Bu şekilde bakabilirsiniz. Hiçbir mahsuru yok bizim için. Güzel. O zaman Marmara'ya dökülenlere kadar geldik sevgili kardeşler. Bir sonraki videomuzda o zaman ne yapalım? Ege'ye dökülenler. Ege'ye, Akdeniz'e, Basra, en son Hazar'a döküp bitireceğiz. Tamam. O zaman hadi sizi çok bunaltmak istemediğim için videoyu burada kestim. Bir sonraki videoda akarsularla devam ediyoruz. Hadi gel sonrakine.